Yunan hükümeti bankaların 13 Temmuz'a kadar kapalı kalmasına karar verdi. ATM'ler önünde kuyruk oluşturan Yunanlar oldukça öfkeliydi. Mudilerin ATM'lerden günde 60 euro para çekmesine izin veriliyor. Tayland'ın 109 Uygur Türk'ünü Çin'e göndereceği haberleri üzerine İstanbul'da bir grup Tayland konsolosluğuna saldırdı. Saldırıda binanın kapı ve camları kırıldı. Tayland hükümeti 109 Uygur'un güvenliklerinin garanti edilmesi üzerine Çin'e gönderildiğini açıkladı. Wikileaks, Amerika'nın uzun yıllardır Almanya başbakanlarını dinlediğini ileri sürdü. Buna göre Merkel'den önce Gerhard Schröder ve Helmut Kohl de dinlendi. Wikileaks, 56 telefon ve faks numarasının yer aldığı yeni bir dinleme listesi daha yayınladı. Birleşmiş Milletler Suriye'deki iç savaş nedeniyle ülkeden kaçan mülteci sayısının 4 milyonu geçtiğini açıkladı. Türkiye'nin 1 milyon 800 bin, Lübnan'ın 1 milyon 200 bin, Ürdün'ün 630 bin, Irak'ın da 250 bin mülteci kabul ettiği bildirildi. Srebrenitsa katliamında hayatını kaybeden 136 kişinin kimliği daha tespit edildi. Cenazeler gözyaşları içinde defnedilmek üzere Visoko'dan Potoçari'ye götürüldü. Cenaze töreni katliamın başlangıcının 20. yıl dönümüne denk gelen cumartesi günü yapılacak. Boko Haram'ın Chibok'ta kaçırdığı 200'den fazla kız öğrencinin kurtarılması için kampanya başlatan Nijeryalılar gösteri yürüyüşü yaptı. Kampanyaya katılanlar ayrıca ilk kez Devlet Başkanı Muhammed Buhari ile görüştü.